Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on beş nokta x sürümünde nasıl mod kurulur? Onu göstereceğiz. Ee, şimdi arkadaşlar, e, Block Launcher bildiğiniz gibi Block Launcher Pro veya Block Launcher şeyinde, e, çalışmıyor. Hmm, sürümlüyle uygula-, uyumlu olmuyor. E, beta uygulama, beta şeyi var falan işte. Ama olmuyor yine de. Ben denedim falan, bulamadım. Şimdi bu biz şeyden yapacağız. M C P Master'dan. Şimdi bakın bir geri çıkalım. Evet. E, oyunu indirdiğinizde şey oluyor. Yani böyle bir yer çıkıyor. Böyle. Tamam mı? Giriyor. Şimdi biz buradan mod P listesini alıyoruz. Ee, buradan zaten seçebilirsiniz hangisi olduğunu falan. Ben şimdi çoğunu indirdim. Şimdi sizlerle modlara bakacağız. Evet, bakın şimdi indirdim. İlk olarak, e, T O O dediği yani şey Too Many Items modu. Evet arkadaşlar, e, şimdi ilk olarak bunu deneyelim. Evet, nasıl kurulduğunu da göstereyim. Sadece onu açıyoruz ve oyuna başlangıç yapıyoruz. Ve oyuna girdiğimizde çok kötü, e, bekletebilir sizi. Ben de çok bekletiyor çünkü. Bakın altta yazıyor. Şimdi yeni bir, e, dünya açalım, inşallah güzel bir yer çıkar. Evet bakın, e, bu iki saat yüklendiği için ben şimdi durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, e, şey gösterecektim size tam yüklenirken ama, e, yetişemedim tabi. Orada hemencik açıyor. Evet, şimdi too many, too many items modu. Öyle bir şey. Bakın şimdi. E, burada hangi dilce konuşuyor? Fransızca mı? Ben de bilmiyorum. Bakın şimdi. Şuradan creative ve survival yapabilirsiniz. Şimdi hemencik bir yere düşelim. Şimdi şuraya bastık, survival olduk. Buraya bastık, şey oluyor. Ee, bunlar ben pek anlayamadım ama evet. Evet, bir şeyler yapılıyor işte. Evet, items yerinden, e, buradan bir şeyler bulabiliyorsunuz ama ben bunu çok önermiyorum. Bakın. Aa, bakın yaz, yazıyor burada ne vereceğiz size. Bakın şimdi. Ben bir şey çekeceğim. E, neyse işte. Bir yere basarak da çıkıyor. Evet. Komida. Komidana. Evet, e, şey bunu sadece mod yüklerken şeyi işe yarayabilir. Hani şuradan, e, item no'sunu yazarsınız işte. Öyle girersiniz. Evet arkadaşlar, e, ikinci, e, modumuza geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, ikinci e, modumuz dediğimiz bu şey, e, bot şeyi. Hmm, suyun üstünde yürürken mi ne herhalde e, buza dönüştürüyor. E, bunu zaten gör, görmüşsünüzdür belki şeylerden, Hexxit modunda mı ne oluyor artık işte. Evet, hemencecik oyuna geçip e, devam edelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu e, modu ne işe yarar? Şimdi ilk önce crafting table'ımızı alıyoruz. Ve bakın şimdi elimizde demir ve e, şey demir külçesi ve kartop olması lazım. Şimdi chain bot diyor bakın. E, demir şey, demir bot. Şuradan onları giyiyoruz. Ben normal bot giymiştim, bakacaktım ne olur diye. Evet, bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Ama çok hızlı koşarsanız oluyor mu ki? Vay. Bakın arkadaşlar, aslında bu çok işe yarayan bir e, mod olabilir. Evet, baksanıza şuna. Suyun üstünde yürüyorum sanki. Ama bakın arada sırada düşebilirsiniz suyun içine. Gördüğünüz gibi.
Hmm, ben ikide bir düşüp duruyorum.
Hadi be. Şöyle. Evet arkadaşlar, e, ben aslında bu modu çok sevdim. E, şimdi ikinci modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, üçüncü müydü bu? Üçüncü modumuz şey, Horse Armor Mod. Tam zamanı. Evet arkadaşlar, e, e, bu Horse Armor modunda da e, siz kendi atınızın e, şeyini yapabilirsiniz, zırhını yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, şimdi bunları çok iyi dedim, affedersiniz. Evet arkadaşlar, e, dördüncü modumuzsa dört müydü ben de hatırlamıyorum ama. Command mod, e, komut modu. Yani şimdi oyuna geçelim bakalım hemencecik bir. Evet arkadaşlar, e, bu modumuz içinde e, komut modu olduğu için buradan hemencecik bir help yazıyoruz. Yardım yani. Şimdi bakın burada hepsi yazıyor. Şuraya gidelim, ben iki kere yazdığım için bir dakika karışmasın şimdi. Şuraya bir tane burada bir şeyler sallayalım. Şunu atayım şuraya. Şöyle bir şeyler salladık. Tamam, şimdi buraya help yazısını e, koyuyoruz. Help. Tamam mı? Şimdi e, burada bir şeyler yazıyor. Time set falan, e, şey zamanı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şuradan bir dakika, şuradan ki diamond block.
Evet, bize hediye etti. Yalnız biz şimdi e, bunu görmek için hemencik oyunu hatta buradan yapalım. Hatta buradan yapalım. Game mode diye yapılıyor değil mi? Aynen. G bir dakika. Şuradan game mode survival survival değil mi? Tamam. Evet. Evet, gördüğünüz gibi fly, aynı fly on diye yazacağız.
Fly on.
Evet, bakın şimdi uçabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ee, bu aslında çok işe yarabilir ama buradaki şeyden dolayı hiçbir işimize yaramayacaktır neredeyse. Şey arkadaşlar, şimdi beşinci miydi? beşinci modumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, beşinci şey modumuzda, beşinci ve son modumuzda göstereceğim. Dedektör the Minerals dediği şey e, bizim maden arama şeyi. Maden arama dedektörümüz. Evet, oyuna girelim. Evet arkadaşlar, beşinci modumuz olan maden dedektörü nasıl çalışır işte şimdi gösteriyorum. Bak, no hide nada dediği şey burada hiçbir şey yok demek. Şimdi ama ben bunu pek tavsiye etmiyorum çünkü şey yapmıyor. Mesela bakın, e, eskiden bir tane dedektör şeyi vardı. Çok güzel sarıyordu. Bakın burada bile şey çekmiyor yani. Bu en fazla üç blok mu? bir, iki, üç. Evet bakın dört blokta yapmıyor. En fazla üç blok ve ne olduğunu da yazmıyor. Bakın eksi bir yazıyor halde bakın. Şurada eksi iki yazması gerekirken eksi bir yazıyor. Şu üstüne basınca da eksi bir yazıyor ama ben onu anlayamadım neden eksi bir olduğunu. Mesela şuradan başka bloklar alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunun üstüne basalım. Bakın. Aa, bakın yazıyormuş ya. Yazmıyor diye dedim. Çok pardon. Bakın. E, şurada hero dedi herhalde şey. E, demir. Diamond. Bakın diamond gibi biraz benziyor İngilizceye. Evet. E, bu neymiş? Diamante. Diamante. Hero. İşte arkadaşlar bu da böyle bir şey. Ee, artık e, modların çoğunda hata var. Evet arkadaşlar, e, bunun serisinin ikinci bölümü gelecek. İkinci bölümde zaten e, şey olarak yapacağım. Böyle bölerek yapacağım. E, evet arkadaşlar, bu bölümümüzü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdiden herkese bay bay.